Hocam. Soru neydi? Zina vardı da. Neydi soru? Ha. Kur'an'da zina ile ilgili açıklamalar var mı?
Kur'an'da zina çok ağır biçimde itham edilmiştir. Büyük günahlardan biridir. Tabi zinayı Kur'an'ın anladığı manaya uygun olarak anlayıp o zaman Kur'an'ın o ithamlarını zinaya yönelteceksiniz. Şimdi kendi kafa, yani zina ne biliyor musunuz? Zina fuhuş ticareti söz konusu olacak. Yoksa adam işte bugün dini nikah vesaire bilmem ne diyorlar. İki taraf anlaşmış ve bir birliktelik yaşıyorlar. Şimdi bunları zina filan kategorisine sokamazsın. Yani eğer Kur'an penceresinden bakarsan. Muta yapmış adam İran'da uygulanıyor. Bunları zina penceresine sokamazsın. E, cendere.
Niye sokabilirsin hocam zina penceresine o zaman?
E sokamazsın çünkü orada fuhuş ticareti yok.
Fuhuş ticareti derken
Zina olması için bir kadın bir erkek, bir de onların ilişkisinden nemalanan, çıkar sağlayan bir üçüncü şahıs olacak. Yani zina budur. Ama çok ağır biçimde Kur'an-ı Kerim zinayı tavsif etmekte ve zinaya uzak durulmasını ısrarla istemektedir. Ama herkes kafasına göre bir zina icat etmesin yani.
bunu siz kendi zina tasvirinizden, açıklamanızdan yani.
Benim kendimin falan yok.
Ha değil mi ya o?
Hayır. İslam fıkhının verilerine göre konuşuyorum ben. Şimdi tek nikahlılık var değil mi Türkiye'de düzen? Ben baştan beri bunu söylüyorum. Kanun koyucu ikinci bir evliliğe en azından belli şartlarda cevaz vermelidir. Bu insan hayatının bir gerçeğidir. Çok söyledim ben bunu yıllardır ekranlarda.
Evet, her ne kadar ben size hemfikir olmasam da
Ben diyorum ki bunu kapalı kapılar arkasında birileri yapmasın. İnsanları zorla suç işlemiş duruma düşürmeyin. Bu cevazı çıkarın, kullanan kullanır, kullanmayan kullanma. Kullananlar zaten kullanıyor, tepe tepe.
Buradaki sizin bu, bu düşüncenizdeki amacınız ne?
Amacım insan hayatının gerçeklerine kafa tutmamak ve insana kolaylık sağlamak.
Kime kolaylık olmuş oluyor bu?
Cenab-ı Hak bu insana, herkese.
Adama. Niye?
Ne demek niye? Şimdi konuşturma beni. Konuşursam, konuşursam birilerinin her tarafı sallanır.
Tamam, o zaman diğer soruya geçelim, konuşmayalım.
Hiç konuşturma beni. Ne diyorsam odur. Cenab-ı Hak bunu böyle koymuşsa bunun en doğrusu budur.
Tamam, biz konuşmayalım.